Peygamber Efendimiz'e Kur'an'dan da Kur'an dışında bir vahiy geldiğini ve Peygamberimizin bunu Celcelutiye adlı kitapta Hazreti Ali ile birlikte topladığını söylüyorlar. Yok böyle bir şey. Bunlar uydurma laflar yani. Allah Resulüne Kur'an dışında vahiy gelmiştir. Namazın Peygamberimiz nasıl kıldı? Orucu ne olduğunu nasıl anladı? Kur'an-ı Kerim ne namazı anlatır, ne orucu, ne zekatı, ne haccı. Ne nikahı, ne talakı anlatmaz. Sadece namaz kıl der. O kadar. Ve akimus sala ve atu zekat. Namaz kıl, zekat ver. Nasıl kılacağız? Günde kaç defa, kaç rekat, ne okuyacağız? Namazı bozan şeyler nedir? Oruç nedir? Orucu bozan şeyler nelerdir? Vesaire vesaire vesaire. Hac nasıl olacak? Zekat nasıl olacak? Hangi maldan kaç defa? Hiçbirisini Kur'an-ı Kerim anlatmaz. Hepsini Peygamberimizden öğreniyoruz. Bütün bunları Peygamberimiz nasıl bildi? Kur'an dışında vahiyler geliyordu, onunla bildi. Bir kısmında Peygamberimiz kendisi içtihat etmiştir. Kendisi de bir alim gibi içtihat etmiştir. Ama birçoğu hakkında da vahiy gelmiştir. Ama burada soruda sorulduğu gibi uydurma şeyler değil. Peygamberimize gelen, Kur'an dışında gelen vahiyler bir kitapta toplanmamıştır. Her kim bunu söylüyorsa yalan söylüyor. Öyle bir kitap yok. Kur'an var, sahih hadisler var. Başka bir şey yok. Hazreti Ali'ye sordular. Dediler ki sen Hazreti Peygamber'in damadısın. İlim, ilmin kapısısın ey Ali. Peygamberimiz sana Kur'an'dan başka özel bir şey verdi mi? Kur'an'dan başka sana özel bir şey verdi mi? Hayır dedi Hazreti Ali. İlmin kapısı Hazreti Ali. Bana da dedi Kur'an var. Kur'an verildi sizinki gibi. Siz, sizde de Kur'an var, bende de Kur'an var. Başka bir şey yok dedi. Bir iki sayfa vardı elinde. Bunlar, bunlar da yazdım dedi. Bunlar da hükümlerle ilgili bir takım şeyler, sayfalardı. Yani özel, Kur'an dışında özel bir kitap falan bir şey verilmiş değil. Bu tür laflar Kur'an'dan başka bir başka kaynağa Kur'an gibi iman etmek, Kur'an gibi bu da Peygamberimiz Allah'tan geldi ve böyle yazıldı, Kur'an gibi yazıldı diye iman etmek Allah muhafaza küfürdür. Kur'an'la eş tutmaktır. Böyle bir şey yok, böyle bir kitap yok. Kur'an var ve sahih hadisler var. Başka bir şey yok.